M H P'nin daha önce meclise taşıdığı askeri hastanelerin yeniden açılmasına yönelik talebini bu kez emekli subaylar dile getirdi. Askeri ve sivil hekim arasındaki farklara dikkat çektiler.
Sivil yetişmiş doktoru, yani yedek subayı savaş alanına atamazsınız. Helikopterden atlatamazsınız. Bunlar için yetişmiş hekime ihtiyaç var. Bunların da hepsi Gata Haydarpaşa Eğitim Hastanesi'nde ve Ankara Gülhane Komutanlığı'nda hepsi mevcuttu. Şimdi bunların hepsi ortadan kaldırıldı.
Gerek sulh döneminde gerek savaş döneminde askeri hekimliğin çok özel bir yeri vardır ve genel tıp eğitiminin üzerine çok özel ve uzun bir eğitim ve deneyimi gerektirir.
on beş Temmuz hain darbe girişiminin hemen ardından askeri hastaneler Sağlık Bakanlığı'na devredildi. Askeri doktor ve sağlıkçılar yerine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hekim ihtiyacı sivil sağlık personeliyle karşılanmaya başlandı. Türkiye Emekli Subaylar Derneği TESUD'un İstanbul Teşkilatı ve Kalp Cerrahı Profesör Doktor Bingür Sönmez'e göre bu değişiklik bazı eksiklikleri de beraberinde getirdi. O yüzden askeri hastanelerin yeniden açılmasını istediler.
Askeri hekim dediğimiz hekim önce asker olarak yetiştirilir veya yetiştirilirdi.
Genç tabip teğmenlere fiziksel eğitim verilir. Silah kullanma öğretilir. Hiç olmazsa bir defa paraşütle atlanması sağlanır. Hayatta kalma kursları verilir. Siz bunların hiçbirini yeni mezun bir tabip doktora, sivil doktora iki aylık eğitimle veremezsiniz.
Elleri hem silah hem de neşter tutabiliyordu askeri doktorların. Bu da olası savaş durumunda ya da terör operasyonlarında hayati önem taşıyordu. Profesör Sönmez ve emekli subaylar eski sisteme dönülmesi için hükümete seslendi.
Bir savaş alanında o doktor önce kendini mi koruyacak, yanındakileri mi koruyacak?
Acilen Türk ordusu, Türk Silahlı Kuvvetleri, Mehmetçiklerimiz tabiplerini bekliyor.
iki bin kırk üç olan askeri doktor sayısının üç yüz kırk yediye düşmesinin ardından konu meclis gündemine de taşındı. Milli Savunma Komisyonu'ndaki görüşmeler sırasında M H P Genel Başkan Yardımcısı Hidayet Vahapoğlu askeri hastanelerin yeniden açılmasını istedi. C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin de mecliste düzenlediği basın toplantısında aynı talebi dile getirdi.
Dünyanın hiçbir ülkesi yoktur ki bu kadar askeri olsun, bu kadar güçlü bir ordusu olsun ve askeri hekimi olmasın. Askeri hastanelerin açılması ve askeri hekimlerin de tekrar görevlerini eskisi gibi yerine getirmesini talep ediyoruz.